Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him away.
Kaliteli aktivitenin bir numaralı adresi. Excellence TR. Ne bu? Furkan çok çekicisin kanka.
Eee.
Aa, of, hem flash hem E attı. Yuh.
Artık ya. Milyonları kim kesecek lan? Öldünüz mü bu?
Kanka tekerlek sesi yapsana kanka Eren şu an tekerlek sesi yapsana.
Böyle bir şey mi?
Evet ama motor sesi galiba değil mi? Yavaşlamayı unuttuk ama neyse boşver. Eğer kill alırsak başlayacağız videoya. Okey.
Bak bak, ben sneak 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 geldim.
Sneaky sneaky murki. Aa, ne oldu lan? Bana <laughs>
Kanka ama o milyonu kessen adamı çektin.
Hangi bir söylesene oğlum. Sana vurdu. Hala sana vuruyor.
Ben gidiyorum ya.
İnanılmaz bir şey abi. Çekemedin lan adamı. Iy. Karşımızda niye Ezreal'lar birader? Hayır, League'de ben bunları yaşatmam da yani.
Late.
League'de bunlar yaşamaz kanka. Aha. Kule iki defa vurdu lan la bu. Baba baba çimde olduğunu belli etmemeye çalışıyor abi. Gel saldıracağız buna. Hazır mısın? Şuna şuna. Gir. Dene gel. Öldü la bu. Öldü bu. Ha.
Gel gel bunu çek çek çek.
Ben de buna ignite'ladım abi. Ignite kodum abi.
Kanka ben de ona gittim.
Bu arkadaş öldü. Ne oldu lan? Ha, gülüyordu bir de. <laughs> Mal. Şimdi abi ne yapıyoruz biliyor musun? Haşin ittirme yapıp hemen base'liyoruz. Haşin ittirik. Haşin ittirik. Aa, alamadım onu. <laughs> Mugo. Merhabalar efendim. Ben Abdullah Çağın. Bugün hepimiz birimiz ya da birimiz hepimiz için modunda Blitzcrank oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? Hepinize iyi seyirler. Aa, öyle değildi galiba. Intro nasıldı lan? Aa, intromu unuttum. Waking on the night. Ha, buldum. Şimdi hemen söyleyeyim. Arkadaşlar 5 gündür falan video atamamıştım. Bunun için çok özür diliyorum. Bunun sebebi de şu. Birkaç gündür aşırı derecede... Ah, çek çek. Ay, çekemezsin. Minyon var.
Bas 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 bas.
Arada minyon var. Bas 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 da. Nereye kadar be?
Lan bu lavuk kaçmıyor ki. Bu lavuk beni kesiyor. Kesilmeyi sevmiyorum. Size bir şey anlatıyordum.
Ben bir şey keşfettim galiba. Heh.
Ultim açıldı, giriyorum.
Tamam gir abi gir.
Abi E ile zıplatıyorsunuz ya farmı. Sonra Q atınca
Tek öldü lan bu. Devam et. Devam et. Ulti var mı Eren? Furkan ulti var.
Vuruyorum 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 vuruyorum.
Yok mu ulti?
Yok yok, ben bastım. Ignite attım.
Ah desene oğlum ben.
Helal.
<laughs> Kili çalmak için ulti bekletiyordum. Olaya bak. Allah Allah.
ulti attılar bottan. Bottan ulti attılar. Dikkat yaptıklar.
Bakalım erkekse ulaşır abi hadi. Hadi lan.
Yok yok, benim canım çok.
Benim yok ama işte. Ölüyordun lan. <laughs> Hemen base atalım. Şey diyordum. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyordum. Bunun sebebi de aşırı hastaydım. Üzerimde aşırı fazla bir halsizlik vardı. Yani şöyle düşünün, birkaç gün boyunca sürekli yataktaydım.
Yalan.
Ve bilgisayara oturmadım birkaç gün boyunca.
Yalan.
Bu yüzden de videoyu <laughs> alımsız. Bu yüzden de video atamadım. Yine de hepinizden çok özür diliyorum. Çünkü söylemiştim her gün video atacağımı. Ama işte bilemezsin. Hastalık yapacak bir şey yok. Ben de o yüzden kendimi çok zorlamamak istiyorum açıkçası. Her gün aynen cana geleceğine mala gelsin.
Cana geleceğine videoya gelsin.
Değil mi lan falan. İşte ben de o yüzden kendimi çok zorlamamak istiyorum. O yüzden günde bir video atacağım. Yeniden eskisine düşüyoruz. Yani akşam 7'de bir video gelecek, haberiniz olsun. Yani sonuçta hiç video gelmemesinden iyidir diyerek de Allah.
Hop yakaladım.
Nice. Al abi.
Hop bastın.
Lan ne haber lan he? Ultiyi bir koydum, lavuk yan yattı. Gel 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 gel, devam devam. Aa, çok yavaşım abi, çok yavaşım ya. Al işte E atıyor. Ben yarım saatte adama koşmaya çalışıyorum. Saçma çar. Gel gel gel. Hadi lan hadi.
Arkandayım.
Hadi.
Hemen 1,5 metre, hemen 1,5 metre.
Dene. <laughs> Fakiye yatırdım. Nasıl güzel ama.
Bu arada ben bunu aldım direkt.
O ne? Pırıltı. Oy var ya, sen bir buzdoğan çıksan. Girersen girerim. Girersen girerim. Girersen ama öyle değil ama. Hazır mısın? Hazır mısın?
Benim manam çok. Hazırım, 10 saniye sonra da ben çekerim.
Oh fuck. Olmadı. Olmadı kral. Ha bu arada arkadaşlar diyeceksiniz ki tüh günde bir video falan diyeceksiniz ama müjde, yakında canlı yayınlara başlıyorum. Platformunu ben de bilmiyorum ama söyleyeceğim. Yani en çok bildiğiniz platformlardan birisi zaten. Yakında başlıyorum. Aha gel. Öldür abi, öldür abi, beni kesmeye lavuk.
Önüne geçeyim, önüne geçeyim, önüne geçtim.
Tamam.
Ben sana vuramam ki.
Hadi şimdi, hadi kes şimdi. Hadi hadi vur şimdi. Hadi lan. Ignite kodum kanka. Tek vallahi kafasına <laughs> vurduğum gibi vallahi.
Evet.
Bence.
Harbiden. Allah cana bak. Neyse şu para için her şeyimi veririm lan.
Kaç kaç.
Adam geldi, adam.
Ay tipi geliyor.
Al ilk sen çek, ilk sen çek, çek çek çek. Geldiği gibi çek. Allah. Tamam. Ne haber lan? <laughs>
Kaç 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 geliyor, arkadaşı geldi.
Kaçmaya çalışıyorum da yavaşım. Güç açtım bak. Kıçımdan alev çıkıyor bak.
Şimdi buna ayakkabıyı bitiriyorsunuz ama Mejai'yi alabiliyor muyuz? Mejai'yi de alırız abi. Bu oyunda daha önce görmeye alışık olmadığınız, yani an görülmüş ya da alışılagelmişin dışı ya da sıra dışı bir Blitzcrank izleyeceksiniz. Çünkü ben oynuyorum. Bu arada inşallah videolar hoşunuza gidiyordur. Cidden. Like atın falan demeyeceğim, onun için demedim yani. Ama hoşunuza gidiyorsa yeter benim için. Çünkü bir dakika dur, adamı çektikten sonra söyleyecektim ama çekemedim ya. Rezil oluyorum, böyle olunca da olmuyor ki. Gel abi. Gel abi. Aa. Aa. Dodger boy. Kap abi. La kapsana. Oğlum niye bu? Aa, tamam öldü bu. Adamsın. Ben de şimdi o inince şimdi zıplattım. Vur.
Let's go.
Let's go. <laughs> Let's go. Oğlum oyun 18'e 2'ymiş lan. Dur dur dur, challenge başlatacağım. Dur. Adamı oto atakla öldüreceğiz, tamam mı? Bekle ama bekle bekle bekle. Beraber. Bak sadece oto atak kullanmak var. Tamam mı? Ve W. Ve W.
W, W var mı W, W?
Ve W. W de var. Kanka W olmadan yetişemeyiz zaten. Hazır mısın bro? Let's go. Şimdi basma çünkü saldırı hızı veriyor.
Aynen.
<laughs> Ay iğrenç.
Buraya atacak. Ne kadar zeki.
Tamam abi. Eren sen de sadece W. Sence sadece W. Deni gel lan buraya. Tık. Vurun beyler. Vurun beyler. Ya.
Flash attı.
Aa, o hem flash hem E attı.
Flash attı, E bastı.
Yuh.
Yuh yuh.
Yuh.
Lan E de auto atak.
Ne? Oğlum E dedin abi.
Oy.
Sadece W kullanacağız dedik. E diyorsun ya.
Ha, auto atak. Auto atak kanka.
Abi o şimdi hiç böyle role play yapma bana.
Bota şey.
Ah.
Ceza olarak, bunu ceza olarak aldım.
Ya oynuyorum lan koridora.
Geleceksin topa. Topa geleceksin abi. Bunu ceza olarak aldım. Şey, vergi olarak aldım. Lane'in yok çünkü.
Bekle midde bir 2'de 2 alayım da görsen.
<laughs> Tehdide bak. Gel gel gel. Gel buraya gel.
<laughs> Götürürüm ben.
Gel lan buraya. Kaptım onu falan. Yok. Hala bana Q atmaya çalışıyor. Lan kaç oğlum kaç. Geldim patlatacağım seni, kaç. Gel buraya gel. Deni. Tık. Bu öldü beyler, kaçın beyler. Tamam görev iptal, kaçın. Tamam abi. Bak ben buradayım, tamam mı? Yine aynı taktik. Ha, ama 2-1 saniye. 3-2-1 saniye. Harbiden tam bir püklüktü yani.
Dur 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 dur.
Tık, nereye kaçıyorsun lan? Zeki'ye bak, bir de dodge atmaya çalışıyor lan.
Aa.
Kime dodge atıyorsun? Ultim geldi. Her an girebilirim. Her an. Ulti gelince böyle bir ses geliyor. Giriyoruz abi. Gir abi. Ultileri bas. Gir gir ultileri bas abi.
Uy.
Oha ne oldu lan?
Flashladı bir de.
Sen nereye lan? Aa, kaç kaç kaç. Oy ucundan ucundan saniyesiyle kaçırdım.
Kankiler kule altı girin de şey olsun.
Bence de kanka sadece kill alıyoruz.
Anladınız?
Aha. Biri öldü lan.
Kule altı girer misin Tukan? Tukan kule altı girer misin?
Hadi beyler, hadi beyler göreyim sizi. Hadi beyler göreyim sizi. Ben öldüm. Ben öldüm lan.
Korkma lan, gir.
Sakin, sakin yemliyorum.
Sakin ol champ, yemdeyim. <laughs> Hadi abi. Dur, birini çekersen ben de oynarım orayı, söyleyeyim.
Yok mu Q?
Hop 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 hop.
Oy.
Lan yanlış kişi, yanlış kişi.
Oy.
Aa, çok az canım. Au!
Oy.
Allah kahretmesin ya. 14 killim var, öldüm ya.
Çatışma dışından %40 hareket hızımız varmış. Bekleme sürelerimiz de %20.
Eren, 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 Eren. Flash flash yok mu lan flash? Lan nereye lan he?
Aga herkese yemez o ha.
<laughs> Bak şimdi, bak şimdi. Tık. Aa, lan cana bak. He tamam öyle. <laughs> Açım da hemen böyle elim E'de böyle ölmezse. Bak şimdi. Birini evinden alacağım ve Arda bomba efekti koyacak. İzle şimdi bak. Bak hazır mısın?
Boom motherfucker.
Bak. Hazır mısın? Bak yaklaşıyor şu an. Yaklaşan fırtına. Hazır mıyız beyler? Hazır mıyız? Boomerlar hazır mısınız? Hazır mısın? Aa, hayır hazır.
Yanında biri.
Hayır tamam. Tamam evet bu değilmiş. Bu değil. Lan. Gözüm kaldı. Gözüm kaldığı için oldu bunların hepsi abi. Gel abim. Bunlar kesinlikle 15 kişi mavi alıyorlar. Ben biliyorum. Bak. Dedim. Ay. Bak bak bak. Çakalı. Allah Allah beyler yardım lazım. Beyler yardım.
Yo.
Ya <laughs> yo diyor bir de ya takım arkadaşıma bak. Ya takım arkadaşına bak. Mejai'm 3'e düştü ya. Furkan geldim sayılır. Aa geliyor bir tane. Bir tane geliyor. Lan ne haber lan? Lan. <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Eğer adamı çekersen ben de.
Çek bunu kanka.
Ben de kanka.
Mide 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 gelin. Mide gelin.
Kanka.
Hacı atıyorum.
Tık lan nereye lan?
Ejderha vur, ejderha vur yeter.
He, öldüm öldü öldü. Öldü galiba da yardım lazım Mugolar.
Geliyorlar, geliyorum.
Mugolar Eren'i patlatıyorlar, çabuk olun. Gel abi çek. Hadi şu planı yapalım, olayı yapalım. Abi şurada durun.
Kimi çekiyorum?
Gel abi.
Ready çekiyorum.
Çekiyorum abi. Yok abi. Ben base'liyorum. Base'liyorum abi. Excellence Tere'yi bum bum yaptılar. Aha. Bu da bende abim. Nereye lan?
Ulti basmayın.
Beyler kaçın. Ben bastım ama çık kaçın. Aha.
Öldür bunu.
Öldürün lan onu. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz. Kaç lan. Pavline kaç lan. Öldüm Pavline. Pavline'yi bum bum ettiler abi.
Boom. Adamlar var ya yok ediyor.
Dur bakayım. Giriyor muyuz Mugo? Aha.
Bir tane Q tek atman yok mu?
Tamam var abim. İzle şimdi.
Gördü kanka galiba.
Gördü mü?
Ben giremiyorum şu an arkadaşlarım takıma.
Tamam gördüyse sıkıntı büyük. Ben arkadayım ama giremiyorum. Abi.
O tipi geliyor kanka, bunlar bitirecek oyunu.
TP geliyor. Oyunu bitirecekler.
Tamam bakalım Yasuo bitirebiliyorlar mı? Bitiremezler oğlum. Ultiyle hepinizin ultisi varsa girin. Ultiyle girin.
Ben can dolduruyorum şu an. Ben can dolduruyorum.
Kaç?
Susturdum.
Abi aynı anda ultiyle girseniz iyiyiz orası da. Şöyle şu al gel abi gel. Selamını.
Girin abi bas lan.
Oh! Canı gördün mü? Verdiğim hasarı gördün mü verdiğim hasarı? Bundan bahsediyorum abi ya. Çık çık. Çık la çık. Oğlum.
Topu pushladım abi. Mide bakın. Mid bitiyor.
Adamsın.
Midden bitiyor oyun.
Oha ben bayağı vuruyorum da. Yetmiyor. Beyler öldüm. Beyler.
Akço.
Ben küstüm abi. Base'e gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim. Hadi bakayım ne yapabilirsin.
Tamam hepimiz base'e giriyoruz, bir anda çıkıyoruz hadi.
Al işte Eren öldü ya.
Öldüler.
Eren öldü ya.
Öldüler ha.
Eren öldü. Beklediğimiz...
Oyun gitti bu arada.
Nereye lan? <laughs> Birini kaptı. <laughs> Dur. Kaç kaç. Bir gitmez oğlum, oyun gitmedi. Oyun falan yok.
Oyun gitmedi de.
Hayırdır lan? Gel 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 gel.
Gelmedi de yani. Gelmedi de.
Gelin beyler. Allah belanı vermesin.
Aman aman aman.
Tamam tamam. Lan gel lan buraya. Onu da kaptım. <laughs> Köşeden. Köşeden köşeden kol atıyorum böyle. Selamun aleyküm. Lan. Tamam tamam tamam. Arça piç.
Bekle bekle. Can doldurup
Adamların
Ulti at sana.
geleyim. Can doldurup
hepsi AP.
Sana ulti at.
geleyim.
Ben bir sürü zırh aldım.
Sana ulti attı. <laughs> Call of Duty sound. Aa. Öldüm. <laughs> Eren oynayacağın oyunu sokayım Eren. Gel buraya gel. Lan nereye kaçıyorsun lan? Devam devam abi. Lan. Dur dur önünde duracağım bakalım. Gel abi. Zıplat bunu. Vur la vur. Vurun. Aa, öldüm. Öldüm abi. Aa lavuk burada.
Düzgün totemler yerleştiriyorum.
Öldü la zaten bu, kaçın. Kaç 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 öldürdü.
Eren sıkıştır onu. Eren sıkıştır onu.
Aa sıkıştı sıkıştı. Ya yapma yapma. Yapma. Tamam tamam ben gösterdim size babalar. Ejder aldılar bu arada. O adam yaşamaz o adam. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz. Yaşa. Heh. Güzel. Kaç abi şimdi kule ejder alalım. Kule ejder almıyoruz. Kule alıyoruz. Yok pardon minyon alıyoruz abi.
Diyeceğim. Tutun burayı.
Bunlar baron falan alamaz abi. Gel gel iki kişiler, ikileri de yok zaten.
Baron'u tutun.
Bu lavuklara girilebilir şu an. Abi rushlarsan ben de gelirim. Ben şu an köşede pusmuş bir şekilde bekleyeceğim. Ah, base atıyor.
Gör şunu. Şu base totem gör. Şu base.
Bekle 6. Benim yok hiçbir şeyim. Lan. Lan nereye lan? Öldü bu.
<laughs> Lan nereye lan?
<laughs> Lavuk kucaktan kucağa zıplıyor böyle.
Ulti basmayın, ulti basmayın.
Hop hop.
Ulti basmaya gerek yok. Şey var ya, elektrik.
Oğlum 10 saniyede.
Abla şu Oldan TM yazar mısın? Ya da soru işareti falan koy.
Yazdım kanka. Sırf senin için toksik olmayı kabul ettim. Lan bunlar öldürürler bizi. Kaç kaç kaç. Aynı anda ulti atsalar öldük lan zaten.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ama Excellence TR ultini yememesi gerekiyor.
Kanki. Hadi Eren.
Büyü vuruyor.
Hadi Furkan.
Birisi gidince.
Tamam.
Asalak diğer tarafa kaçabilirdi.
Aa, lan teleport attı bir de.
Bir de.
Oynayacaklar burayı. Gel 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 gel. Çakallar bak bak bak.
Beyza oynuyor Furkan, koş koş.
Al. Al. Al.
Eren çok ses çıkardı.
Ya adamı var ya ters götürüp düz severler. <laughs> Anladın mı aslan? Ya ben ya gel gel.
Delireceğim, yeter artık ya. Milyonları kim kesecek lan?
Abi bende hasar yok. Ben kesemem. Kesinlikle kesemem.
Yıldır yeter lan. Sıkma lan. Yüzüme sıkma lan. Öldük beyler, kaçın.
Pavlon öldü.
Kaçın beyler.
Yem yapıyoruz abi. Base atıyormuş gibi.
Öldü abi. William Dibnines öldü abi. Aha teleport daha geliyor.
Bir tane daha TP geliyor, bir tane daha TP geliyor.
Gel abi gir gir gir. Acıma acıma gir. Hızla gir. Hızla gir.
Basın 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 basın.
Öfkeyle gir. Bas abi bas bas bas. Geldi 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 geldi. Vücutçu reis geldi geldi. Vurdum bu lavuk öldü. Var mı devamı?
Lan nereye lan? Vur la vur, vur la vur, vur la vur. Vurun lan şuna bir tane, vurun la. Başka var mı? Aha, aha. Vallahi ejder. O ejderi ben şöyle bir... <laughs> Vallahi.
Gelin bana, bana doğru gelin, bana doğru gelin, bana doğru gelin, bana doğru gelin.
Size bir kal geldi. Bu yampiriyi de çalayım da tam olsun değil mi? Yok çalmayacağım.
Bir daha açmaya çalışıyorum.
Onu siz alın abi. Geldim abi. Zıplatın lan, hoplat şunu. He, tamam gel.
Kanka benim canım azaldı, öldüm.
Oh shit.
Aga.
Benim de canım az. Biz sıkıştık beyler.
Beyler, beyler yetiştim.
Çok ayrıyız.
Beyler sıkıştık. Eren koş. Eren koş, sıkıştık abi.
Beyler yetiştim. Dönü düt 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 düt.
Dene. Kaç Eren kaç. Gelme Eren.
Denin. Oğlum.
Tamam Eren bastı. Of, 3 kişi var abi.
Tamam abi. İki kişiler de canımız çok az.
Oğlum.
Anladın mı? Adamlar. Aa!
Sadece çık.
Bu. Geldim.
Tamam geri dönün.
Aman aman aman.
Tamam bu tarafa yükselence. Sen ters tarafa git ki adamlar belki. Heh. Lan. Lan al işte ya.
Abi. Çıkın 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 abi çıkın.
Abi toptaki lavuk hala ittiriyor bu arada.
Herkes base alsın abi seri.
Lan. Aa, olmadı beyler. Değil abi.
Abi.
Gel lan buraya.
Öldürün abi onu, helal.
Öldüm bu. Yıktım bunu beyler.
Şimdi top.
Topa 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 topa.
Şimdi top. Şimdi top.
Dört bir taraftan ısırıyorlar beyler. Sen eğlence oyunundasın ya.
Bırak kanka onu daha yakalayamayız. Daha sonra sen.
Senin Allah belanı versin ya.
Ben yakalarım. Ben yakalarım. Ben yakalarım. Ben yakalarım. Ben yakalarım. Ben yakalarım abi.
Yakalar. Adamsın. Bekle. Q'nu bekle. At şimdi. At Q'nu. At Q'nu. Sen nereye gittiğini zannediyorsun ya? Adam orada. Neyse ben şunu bir alayım.
Geldi bastım kargül. Kargül bastım.
Tamam abi. Bende hiçbir şey yok ama ultimi de attım. Sen de o adam. Şimdi ben vuracağım. Tık. Şimdi ignite koyacağız. Oho nereye? Oto ata öldü.
Gitti.
Böyle şey böyle
Taptan kim sorumlu?
Mide gelin. Mide gelin.
altından vurdum. Böyle laks diye böyle.
Mide gelin.
Böyle tavayı attım böyle.
Mide gel abi.
Ters çevir. Neyse ben ne anlatıyorum size.
Buraya oynayacağız. Çok güzel tutamlar koyarak.
Öldüm beyler. Ben base'liyorum ha. Aha. Tık. Ulti, sırf asist falan alayım diye ulti attım abi.
Abi cidden o ölmedi.
Ah çektim onu. Bu ölsün. Bu ölsün. Bugün arkadaşlar muz nasıl soyulur onu öğreteceğim size. Şimdi ilk önce yapmanız gereken şey bir muza sahip olmak. Yani muzunuz var mı? Tamam varsa okey.
Var.
Var diyelim. Diyelim ki bir muzunuz var. Muza sahipsiniz. Muzun iki tarafı var. Bir tarafı farklı. <laughs> Diğer tarafı daha farklı. Ve ince olan tarafından tutuyorsunuz, tamam mı? Ve şu şekilde çevirip falan. <laughs> Yok. Tutuyorsunuz. Ondan sonra bakın şöyle bir ses geliyor. Bak. Bak. İzle şimdi. İzle. Rasher abi Lee Sin çek diye bir ses geldi. Duydunuz mu? <laughs> Duydunuz mu o sesi? O ses gelecek abi. O ses geldi mi abi? Hop buradan soyuyorsun böyle. Soyarken de böyle oluyor bak. Abi video at, her gün video at. Bak ondan sonra biraz daha soyuyorsun abi. Abi 2 gün hani video atacaktın. Hop.
Heh, aynen öyle.
Nobody boşluk. Rasher her gün 2 video. Falan böyle tarzı. Bu şekilde. İnhibitörü kim alıyor?
Abdullah base tutman gerekiyor.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Abdullah ikinci inhibitörü de Abdullah.
Morellonomicon alıyorum onun için. Şimdi o arkadaşa
Üçüncü inhibitör de düştü abi.
hayatının şokunu yaşatacağım demiştim. Direkt böyle. Oyun zaten bitmiş abi.
<laughs> Madem bitmişsin oyun. Baksana süper minyonlar bitiriyor oyunu. AFK Game. Bu da. Bugün kamerayı büyüteyim dedim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Her gün akşam 7'de video gelecek çok büyük ihtimalle. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yakında canlı yayınlara başlayacağım. Şimdiden haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay.
Pick up the phone.